Esselamu Aleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Harfi medden vav'dayız. Artık harfi medleri öğrenmiş ve sonuncusuna gelmiş olduk. Tebrikler. Vav harfi. Vav harfi hareketsiz olup kendisinden önce gelen harfin harekesi ötre olursa bir elif miktarı uzatarak okunur. Hemen okuyalım. Nuru. Ne yapmış? Vav buraya gelmiş. Harekesi yok. Yani ne üstünde esre ne de ötre almış. Bakın gördünüz mü? Evet. Hemen tekrar edelim. Nuru. Ne yaptık? Uzattık. Ruhu. Ruhu. Ha'yı uzatmadık. Ra'yı uzattık. Çünkü kendisinden önce gelen harfin harekesi ötre olursa demişti kural bize. Hüdü. Hüdü. Nuhu. Nuhu. Lütu. Lütu. E'ûzü. E'ûzü. Yekûnü. Benle birlikte ikinci okuyuşuma katılabilirsiniz. Yekûnü, Rasulü, Rasulü, Rakübü, Rakübü, Gafuru, Gafuru, Suduri, Suduri, Fücura, Fücura, Guruni, Guruni, Vücühü, Vücühü. Ne yaptık? H'yi de uzatmadık çünkü bu H zamir H'dir ve güzel H'dir ve bunun e, okunuşları, yazılışları farklı olacak, kuralları olacak. Onları da işleyeceğiz inşallah. Vücühü, uyuni, uyuni. Şimdi harfin e, harekesi olmayan bir elif var burada ve de harfin harekesi olmayan vav ve elif yan yana gelmiş. Çünkü bunlar yazılım itibariyle böyle. Normalde iki tane harf med yan yana gelir mi? Gelmez. Fakat bunda yazılış kuralı böyle olduğu için geliyor. Galü, amilü, galü, amilü, cebü, ümiru, kânü, yezûgûne, yezûgûne, yegûlûne, yegûlûne, yesûmûne, yesûmûne.
Ye'uzûne, ye'uzûne, yekûnûne, yekûnûne, hamidûne. Benle birlikte tekrar edin. Harika olduğunuzu siz de görün. Hamidûne, fakihûne, fakihûne, malikûne, malikûne, halidûne, halidûne, raci'ûne, raci'ûne, yugimûne, yugimûne. Bakın mimin yazılışlarını birkaç örnekte de görmüştük, öyle değil mi? Turidûne, turidûne, yuhidûne, yuhidûne, yudigûne, yudigûne, tüfîzûne, tüfîzûne. Evet arkadaşlar, harf metende vav'ı böylece işlemiş olduk. Hemen kendimizi test edelim. Bakalım ne gelecek. Meliküne. Benle birlikte okuyun arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yuhidune, yuhidune, cabü, Resulü, ruhu. Kendimizi de test ettikten sonra tebrik edelim ve harika olduğumuzu bizler de bilelim. Evet arkadaşlar, Allah kabul etsin. Hemen öğrendik ve öğretmeye koşturuyoruz. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.